Hayret, tek parça gelmişsin.
Paramparçayım be Vedat.
Gel lan buraya. Gel. Yani tamam, kolay olmayacağı belliydi zaten. Ama sakın şimdi bana ayrıldık falan demeyeceksin değil mi?
Yok onu demeyeceğim de. Çok kırıldı be Vedat. Yani kafasındaki düşünceleri dağıtayım diye ne maymunluk yapacağımı şaşırdım. Ya bir an sinirleniyor. Hatta deliriyor. 2 dakika sonra nasıl canının yandığını görüyorum. Ya dik durmaya çalışıyor ama kafasında hep en kötü şeyleri kuruyor. Onun o hale gelmesine engel olamadım ya. En çok da bu canımı acıtıyor işte.
Çok güçlü bir kız o. Böyle böyle atlatacak. Ha tabii sonuçta
Sonuçta yarın ofise gittiğimizde Eylül yine orada olacak. Of of.
ya belki de korktuğun gibi olmayacak. Sonuçta Selin de Eylül de çok güçlü kadınlar. Yüz yüze geldiklerinde kontrollü ve insaflı davranacaklardır.
İyi de Vedat. Nereden bakarsan bak içinde bulunduğumuz durum hiç hoş değil. Makul davransalar da birbirlerini görüp durmaları o ofisin içinde. Ben oradayken yani ne bileyim.
Hiç boşuna uğraşma. Hiç öyle boş beleş pembe dizi aşk üçgeni çıkmaz sizden. Ne Eylül entrika çevirir ne de Selin gurur yapıp konuyu uzatır. Ha tabii kırılırsınız biraz ama kimse de ölmüyor kırıldı diye.
Eylül buraya geldiğinden beridir kafamda dönen bir şey var aslında. Hisselerimi devredip evi de kapatıp Selin'i alıp gitmek istiyorum buralardan.
Nereye mesela?
Nereye olursa.
Her şeyden uzağa. Ama Selin'e Eylül'den bahsetmeden bunu yapsaydım kaçıyormuşum gibi olacaktı.
Şimdi de Selin öğrendi. Eylül'den etkilendiğin için kaçtığını düşünecek.
Ona karşı bir şey hissetmediğimi kanıtlamadan, yani gözlerimin içinde bunu görmeden, emin olmadan Selin gitmek istemeyecek.
Haklı da soru işareti kalır insanın kafasında.
Ne yapsam olmuyor be Vedat. Kalsam bir dert. Gidelim desem başka bir dert.
Oğlum sen hiçbir şey yapmayacaksın zaten. Eylül gideceğim demiş ya. Demir, bana bak sakın bir şey yapma. Bak o kadınlar kendi aralarında bir çizgi çekerler, o çizgide yürürler. Sen araya girersen bütün dengeleri bozarsın.
En kötüsü de ne biliyor musun? Ya bütün bu olanlardan kendimi sorumlu tutuyor olmam. İşte o çok ağır geliyor. Neredesin Selin?
Kızlara gideceğim.
Akşam?
Orada olurum.
Bütün gece mi?
Bilmiyorum Demir.
Tamam. Almamı istersen ara.
İstemiyorum.
Tamam. Çok sinirli. Ama en azından cevap verdi. Yani bu da bir şey. Herhalde. Of.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.